Something left, and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
Gençler merhaba, ben Yondaime yani Kemal, videoma hoş geldiniz. Agam bugün efsane ötesi bir oyunla 31 MS ile karşıladım sizi gördüğünüz üzere. Bu video efsane ötesi bir antrenman videosunda öğretici Lee King videosudur. Çalın davulcular. Abi en sevdiğiniz seri olan Lee King öğretici videosunun bir videosunu daha çekmeye karar verdim. Niye diye sorarsanız URF geliyor. URF gelmeden önce bir adet bu videodan patlatıp bu videoyu izleyen herkesin URF'ta şekilli şüküllü montaklara doyamayacağı bir iki öğrendiği bir şey olsun istedim. Montak tayfa yaptığı hareketten bilinecek. Öyle bir makine yapacaksın ki siz yani bu eğitim serilerinde hiç bilmezseniz bu eğitim serilerinde bilenler de izliyor. Yorumlarda görüyorum ben. Allah razı olsun yani videomuzu beğenip yorum yapan herkese. Biz seven agalarımıza boş yapsak gene izliyorlar. Sağ olun, var olun.
Helal olsun ulan.
Bu videoya da bir 831 like olur, 631 olur. 600'ün üstünde 31'li bir like atarsanız devamı gelecektir. Montak tayfayı öyle bir makine yapacağız ki hareketi yaptığı an oğlum diyecekler sen montak tayfadan mısın diye bilecekler yani. Gördüğünüz üzere şekillere şukullara doyamayacağınız bir videoyla yine karşınızdayım. Havada Q atmasından olsun, havada skill atmasından olsun, double Q on the beachlerinden olsun. Hepsiyle karşınızdayım agam. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız, abone değilseniz, ilk defa izliyorsanız abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Agam şimdi totemleri bir şuraya kıralım. Sağda solda ben öteberi oldu mu sevmiyorum. Düzeni seviyoruz. Lee Sin'le Double Q'yu bak videosunu koyarım ben buraya. Double Q'dan kastım nedir?
Not giving in, I will not let them win. I won't stop till the end, no.
Ne işe yarar? Carttır, curttur. Eksantrik cart curt farklı olayları da var bunun tabi ama biz temel seviye en kötü hani hiç bilmerseniz lan bunu da yaptım diye böyle kendiniz şaşırtacağınız ve urfta milleti etkileyebileceğiniz bir hareket olan kolay yapılan Double Q hareketini göstereceğim. Oyun içinde yapılışını da ekrana vermişimdir. Agam bizim bu hareketi yapmadan double Q yapmadan önce birinci kilit noktamız bak. Bu kilidi açmazsanız double Q muble Q yok. Her şeyi unutun. Birinci kilit noktamız bak Totem W. Şu Totem W'nun Lee Sin'deki yeri çok apayrı bir olay yani. En basitinden bir şey göstereceğim. Q lan ne oluyor? Spider-Man'e dön diye Lee Sin double Q dedik de daha animasyon iptal atmadan da double Q atanı ilk defa gördüm yani. Bir de şunu şöyle göstermiştim. Karakter daha toteme varmadan önce kick flash atmak. Yani şöyle.
Gördün mü? Geçen videoda gösterdiydim agam bu hareketi. Aynı hareketin şimdi double Q'da havada skill atmada nasıl işe yaradığını göstereceğim size. Olayımız şu. Q'yu attık. Q'ya gitmeden önce havada skill basarsan atmaz. R bile atsan atmaz bak. Havada istediğin kadar spamla, hiçbir skill'i kullanmaz. Bu kilidi açman lazım önce. Havada skill kullanabilmek için Q kilidini açıyoruz. Q kilidini 4W yaparak açarsın. Q'ya gitmeden önce. 4W yaptım, Q'ya gittim. Hemen birinci altın kural.
Aha.
Karakter toteme ulaşmadan Q'ya geçecek. Şu şekilde göstereyim. Karakter bak şuradan döndü. Şu yoldan geri döndü. Q'ya öyle ulaştı. Karakter toteme ulaşmazsa kilit açılır. Havada skill atabilirsin. En basitinden kombolarımızdan göstereyim. Q, totem W havada E kombosu. Bak E'yi şurada filan patlattı. Daha hızlı yaparsanız havada daha E'yi patlatır. Bak şurada E'yi atmaya başlıyor. Hasarını nerede vurarsa vursun. Mesela ilk ben Lee Sin videolar atmaya başladığımda milletin çok garibine gittiydi. İlk piyasaya giriş yaptığımızda. Havada skill atıyorsun, E'nin ne faydası var diyordu. Lee Sin'de de şöyle bir olay var. Total damage yani toplam hasarı Q'ya vardığı anda vuruyor. Yani agam en basitinden ben şöyle bir hareket yapıyordum. Şu yaptığımız hareketin niye işte böyle bir şey yapıyorsun bilmem ne. Aradaki mesafeyi aşmaya yarıyor. Bak havada E attım ama havada attım E'nin hasarını vardığı zaman verdi. Güzel bir kombodur. Bu komboları da öğreteceğiz. Şimdi olayımız havada skill atmaktı. Şimdi gelelim ilk olayımıza, Double Q. En sevdiğiniz Jinx kombolardan biridir Lee King'e. Yapılışını gösteriyorum. Q'yu attım. Q'yu attıktan sonra altta sarı bir bar var. Dikkatlice izleyin. Yakınlaştıracağım orayı. Alttaki sarı bar ne kadar geç biterken ikinci Q'yu atarsanız bir sonraki Q'nuzun gelişi o kadar artar. Ben bazen şöyle yapıyorum. Mesela oyun içindeki videolarımı son anda gidiyorum, adama vurmaya devam ediyorum. Q gene geliyor. Direkt Q Q yapsam mesela Q gelmez. Bekleme süresini bir kapatalım. Q attım, direkt Q'ya gittim. 3 saniye bak. Bekleme hala gelmedi. Bekledim. Hala bekliyorum. Q'ya vardım, Q geri geldi, gördünüz mü? Bekleme süresi kapalı. Q'ya ne kadar geç gidersen ikinci Q o kadar erken gelir. Double Q'daki ilk mantık Q'nun havada geliyor olması. Yani alttaki sarı çizgiyi bekliyoruz. Yarıyı öte geçtikten sonra CDR'a bağlı olarak, bu arada bunu dikkatinizi çekeyim. Q attım, bekledim, yarıyı geçti. Totem W'ye attım, Q spamladım. Gördün mü? Q geriden geldi beniyle. İki püf nokta var. Anlatmaya çalıştım. Q'yu attım, birincisi alttaki sarı barın dolması. Ne kadar geç atarsan bak son saniyede atsan bile olur. Ne kadar geç atarsan o kadar iyi. Şu tarafa gelsin. Şu soldaki dikleme gelsin yani bu Q'nun sarı çizgisi.
Geldi. Geçti. Attım. Bak gördün mü? Havada Q attı. Şuraya geçti. Oraya bakmanıza da gerek yok. Normalde bunu oynadıkça timing'e beyniniz alışır. Ama ilk başta madem şey ettiniz. Bekle abi. Bak şuradan. Yarıyı geçti mi? At Q'nu. Gördün mü? Attı. Sarı çizgi. 3 tane püf nokta var aslında. Birincisi sarı çizgi. İkincisi karakterin totem W'ye, yani totemde beklememesi. Bak gittim. Bak ne kadar atarsam atam havada skill atmadı gördünüz mü? Totemde bekledim çünkü. Karakterin toteme uğramaması lazım yani. Ping var bende, anacını s**tiğim ne oluyorsa ben de anlamam.
Senin ananı avradını sülaleni.
Allah'ım ya Rabbim. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Antrenman modunda video çekeceğiz. Onu bile çekemiyoruz. İnternet Allah bin belanı versin. İşte ben bundan bahsediyorum abi. Benim internetim iyi olsa ben 7/24 yayın yaparım. Size her şeyi öğretirim de. Aha geldi. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da.
Gene donuyor. Bak bak beni cinlendiriyor.
Ama ben de sizi cinlendireceğim. Cinlendireceğim sizi.
Gençler hepinize tekrardan merhaba. İnternet bilmem kaç sene sonra geri geldi. Tekrardan devam edeceğim. Nerede kaldığımı bile unuttum. Yani orada totemler bile ölmüş gitmiş. WQ'nun mantığını az çok çözdünüz değil mi? 3 tane püf nokta var dedik. Birincisi Q'nun altındaki bekleme süresi. İkincisi totem W attığımızda karakterin toteme ulaşmaması. Bu sadece WQ'da değil, havada skill atmak için. Yani karakterin W'ye varmadan uçarak direkt geçmesi. Böyle bir ziyaret noktası olarak kullanması. Orayı varıp beklememesi. Orada çay, kahve, sigara yapmaması. Biri ikinci olayımız. Üçüncü olay neydi? Kala mı kaldı mı ya? Ha, üçüncü olay da farenin baktığı nokta abi. Farenin baktığı nokta çok önemli. Şimdi uygulamalı olarak bir kere daha gösterelim. Karakterler çünkü karşınızda adam da sabit durmayacak. Mesela şuradan geldim. Açıyı buradan buldum. Açıyı alırken karakteri ekranın ne tarafına aldıysanız tam tersi tarafına toteme atın. Yani büyük tarafta, boş kalan tarafta totem double olsun. Gelip de buradan şuraya totem double atmaya çalışıp da elinizi ayağınızı birbirine dolandırma. Gel buradan. Q'nu attın. Bekledin, alttaki sarı barda oluyor. Geldin burada Q'yu yapıştırdın. Bak karakter totem W'ye şöyle bir yönetti. Tamam ben almayayım dedi. Hemen Q'ya geri döndü. Bekledin. Faren yanlış tarafta duruyor. Q'un bu tarafa geçecek. Bunlar olacak şeyler. Ben size karşılaşacağınız durumları söylüyorum. Abi niye oldu diye sonra söylemeyin. Bekledin. Q'un geri geçecek. Neden? Faren hala totem W'nin üstünde. Fare ne taraftaysa Q karakterden çıkarken fare ne taraftaysa, daha doğrusu mesela Q burada çıkıyordu, farem burada diye geri gitti. Bunu da söyleyeyim. Farem karakterden hep ileride olmak zorunda ve adamdan tarafta olmak zorunda. Yani illa adamın üstünde olacak diye bir şey yok. Totem W'ye attım.
Şurada da durabilir. Yani fare şurada da durabilir. Düşmandan tarafta olacak yani Q'nuz ve geçeceği yönden tarafta. Yani adam o an hareket ediyordur. Adamın base'i bu tarafta abi. Sen buradan geldin. Adamın önüne doğru at ya Q'yu. Adamın önüne doğru at ki adam hareket ederken duble Q'un tutsun. Geldim. Şuraya doğru attım bak. Adam o tarafa yürüyecek çünkü. O tarafa yürüyordu. Geri gidiyordu. Böyle tutacak. Tabi bu yaparken ne olacak? Yavaş yapalım. Q'muzu bekledik. Hızlandırmaya gerek yok olayları. Q'yu attım. R attım. İkinci Q'ya gittim. Yani iki kere gitmiş olduk. Adama kick flash'la montaklıyoruz abi. Montak haline getirmek için kick flash'ımız şart. Geldim. Gonulu totemde denen. Gir bora gonulu totem. Bu itemleri al gerekirse. Aç bekleme süresi antrenman modunda dene. Geldim. Totem koyduk, totemde bekleyeceğim. Geldim. Aşağıda doluyor. Bekliyorum. Kick flash'ı yapıştırdım. İkinci Q'ya gidiyorum. Kick flash'ı yapıştırmamızın sebebi adam kicklediğimizde kulesinden tarafa gitmesin. Kendi kendimizi kantırlamayalım diye. Geberi gidersiniz ondan sonra. Çarptıracak olursanız çarptıracağınız tarafa atın adamı, ne bileyim yani. Bora atacaksan bora at. Bekle. İster çarptır ister çarptırma. Gördün mü bu şekilde. Kick flash'ı ne tarafa çekersen o tarafa, tersi tarafa çekersen aynı driftteki gibi sağa gitmek için sola kır mantığı var ya, adamı sağa atmak için fareyi sola kır. Bu örneklemeyi çok beğendim. Tokyo Driftçi tayfa yorumlarda buluşsun. Doğan Selekçi tayfa da buluşabilir. Q'yu atıyorsunuz. Kombonun sırasını ekrana yazarım isterseniz. Q ekrana yazacağım. Totem W Q kick flash. İkinci Q. Montak on the bip. Şu an double Q on the bitch'i koydunuz yani. Bazen adam yürüdüğü zaman şu şekilde de yapabilirsin. Adam yürüyor diye tutar yani o. Adam yürümediği için şu anda tutmadı. Adamı Q'ya da attırabiliyorsunuz da tabii ekstrem hareketleri öğretmez biz bu arada. Göstermiş olalım gene. Gördüğünüz gibi Q tutma araydı. Yapıştırdık Q'yu alt tarafına tutturttuk. Yani adamı da o tarafa atabiliyorsunuz. Öyle olaylar da yapabiliyorsunuz. Bunları tabii siz şimdilik yeni başladıysanız, hani normalde yapanlar geçsin bunu denesin de yeni başladıysanız gelip doğrudan işte bunun Chinese double Q bile var yani. Chinese'sini bile atarım ben bunun. Ama siz gelip de bunları denemeyin. Bunlar dediğim gibi ekstrem hareketler. Ben bu videoyu çekme amacım URF geliyor. Hiç bilmeyenlere ne abi combo yapamayan gel şunu şekil şükül bir şey öğret de havamız olsun diyenler için bir iki bir şey göstermeye geldim. Havada R atmayı gösterelim. Duble Q'ya çok vakit ayırdık. Bu arada çok incelikleri var. Gene 30 dakika olmuş. Zaten yarısı internete sövmeyle geçti. Bir de havada R atmayı gösterelim. Bu videoyu noktalandıralım abi. Detaylı öğretmeye çalışıyorum. Çünkü hiç anlamayanlar bile anlasın diye abi. Üstün körü anlatıp geçmeyle ben size bir şey öğretemezsem bir şey de yani Gerek yok konuşmama. Bir kişi iki kişi bile bir şey öğrense bizim kerimizedir. Montak tayfanın ben zamanında tamamına her şeyi öğrettim. Full komboları, bir sürü öğretici videomuz vardı. Askere gittim. Telif attılar. Tek tek kaldırttılar videolarımı arkadaki Naruto fon müziği yüzünden. Neyse sıkıntı yok. Öğrenen gitti. İşte düşman olan bize düşman oldu. Kardeş dediklerimiz de hem kendi işini gücünü görüyor. Hala da bizden öğrendiğini yediği gaba ihanet etmemeyi, kardeşliği bastıra bastıra her fırsatta söylüyor yani. Bunların da bizde yeri çok çok ayrıdır dediğim gibi. Aynı masada oturduk, yemek yedik. Kalkan düşman oldu ama yanımızda durup çayımızı kahvemizi içmeye kalanlar da oldu. Kendi masası olduğu halde. Onlara da buradan eyvallah diyorum. Kardeşimsiniz. İsim vermeyeceğim. Darılmaca gücenmece benim adımı vermedin olmasın diye. Seviyorum yani agalarımı. Dediğim gibi siz de buradan ister öğrenin bu masadan kalkın gelin. İster de biz de oturun çayımızı kahvemizi için ama ben gene de öğretmek bize düşmüş diyerekten öğreteceğim. Çünkü o tipilik böyle bir şey. Senden öğrendiğin adam 2 gün sonra sana satıyor. Bir de bilmişlik yapıyor yani yapıyor. Neyse biz bu işleri çoktan geçtik. Q'nu attın. Totem W kilit noktandı. Sadece R'ye basacaksın. Olayımız bu. Açı ve birazcık denk getirme. Açı dediğim yani şu açıyı kapatabilmek. Totem W ile bunu şuraya Totem W atarsan orada adama R atamazsın. Bu yüzden Totem W ile açıyı kapatıp aradaki açıyı kapatıp fareyi adamın üstüne kaydıracaksın. Havada skill atılabiliyor. Yani havada nasıl şöyle geçerken E atılıyorsa bak E attım bu sefer E oraya gitti. E yerine R'ye basacağım. Bak gördün mü? Havada skill attım. Havada R'ye atabildim yani. Drive by kick diye geçiyor bu. Havada giderken kick atmak. Geldim. Totem W istersen geri at. Bunun geçiş güzergahın yani Totem WQ attıktan sonra senin geçiş güzergahın şu ultinin range'inde olması lazım. Yani şuradan geçmemen lazım. O zaman R'ye basamazsın. Yürüyor adam öyle kick atıyor bak. Şu geçiş güzergahı, şu çember ultinin içinde olabileceği şekil açıyı ayarla. İlla bu hizada olacak diye bir şey yok. Şuradan da atabilirsin. Yani Totem W'yu şurada atabilirsin. Şuraya da atabilirsin. Yeter ki şu ultiyi atabilsin. O range'de olsun karakter. Bunun püf noktası da bu.
Aha.
Agalarım bunda bekleme gibi püf noktası cartı curtu yok. Bunun direkt Totem W'ye attığın an oluyor. Bak Q attım, Totem W attım, direkt R attım. Komboyu direkt yapabiliyorsun. Havada R atma komboları genelde şu şekilde işe yarıyor. Adamın biri şurada. Sen şuradaki adama çaktırmadan Q atıyorsun. Adam der ki Q'su zaten onda ne olabilir ki diyor.
Tabi sen geçip buraya totem W atıp da adam kickleyebilirsin ama şeklini koy baba. Havada giderken adama R'ni koy. Agalarım valla gene 32 dakika konuştum. Ben çok konuşuyorum bu eğitici videolarda. Geçen videoda da söylediydim. Bir şeyler öğrenin, adam akıllı öğrenin. Püf noktalarını hani benim bildiğim şekilde öğretmeye çalışıyorum ben. Yoksa yani gelip ben şunu da demeyebilirim buraya. 5 dakikada bunu anlatmayı Q atacaksın. Toteme W atacaksın. Q'ya giderken bir Q daha basacaksın. Bitti. Ben adam akıllı öğrenin diye hem ben konuşurken siz eğleniyorsunuz. Geliyorum buraya göstere göstere anlatmaya çalışıyorum size. Kick flash'lı halinde yapalım. Tersteyken de olur. Sıkıntı yok. Bu şekilde. Umarım öğretici bir video olmuştur. Yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yani abi işimize yaradı yaramadı cartçurt veya şunu öğret bunu öğret tarzında yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yorumlarınız benim için değerli. Beğenileriniz benim için değerli. Bana fayda sağlama açısından hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi Urf'ta bu Jinx komboların videosunu yapın. Bana atın oyun içinden. Bomba gibi girin Urf'a. Montak tayfanın adına yaraşır şekilde Lee King oynamayı ve saygınızı yitirmemeyi asla unutmayın abi. Hepinizi seviyorum. Canım tayfam. Görüşmek üzere. Peace.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。